Allah'ım yardım et, yardım et. Ölürsem bunu izleyin. Gel, gel gitme ne olursunuz gelin. Gel. Gel, gel, gel.
O olay esas videodan öncesi vardı zaten de. Bir on on beş dakika yukarıda alevleri gördük. Gördüğümüzle beraber zaten hayvanlar, birkaç tane ağalımız vardı. Her yerden hayvanları boşaltmaya kalktık. Zaten alevler bir anda güp dedi. Her yer yandı zaten. Her yerden gitti zaten. Şurayı görürseniz evim evi. Hepsi yandı. Tarlanın ortasına boş yere kendimizi zor attık zaten. Artık takatım bile kalmadı. İki günden beri, üç günden beri. Bu üçüncü gün, üçüncü gündür de hala ayaktayız. Ateşlerin arasında bir kaldığımızı hatırlıyorum. Bir de başka bir şey hatırlamıyorum zaten. Elimin arasında inekler, alevler üstümüze gel- O videodan sonra oldu zaten ne olduysa. Benim esas şurada kapının önünde ölen, karnı buzağlıydı. Bir hafta on günlük doğumu olan ineğim kaldı benim orada. Elimden, elimdeki inek de o ya. Elimdeki inek gitmişti orada ateşin içinde yanmış ölmüş ya. Gerisi işte gördüğünüz. Gördüğünüz şurada yirmi sekiz yirmi dokuz tane inekten kalanlar bunlar şimdi. Yarısı nerede? Yarısı öldü, yarısı kaldı şimdi. Ama kendi canımıza inan düşünmüyorum ya. Hadi onu geçtim. Olay yangın değil. Esas şimdi yangından sonraki mücadele. Şuralara bakar mısınız ya? Üç günden beri bir gelen giden yok ya. Artık sesim kalmadı. Ağlaya ağlaya sesim kalmadı ya. Ya anlatacak bir şey yok. Anlatacak bir şey yok artık. Şunlara bir bakar mısınız ya? Ya artık geliyorlar, ediyorlar, şey yapıyorlar. Yok yok yok. Bir Allah'ın kulu yok. Ne suyum var ne elektriğim var. Yanıyor her yerler bak. Bak, bak şuraya cayır cayır yanıyor hala. İçten içten yanıyor. Biz onları nasıl söndürelim, nasıl yapalım şimdi? Tankerle su çekiyorsa, ha baksana tankerle su getiriyorsa tankerle altına. Anneme bakar mısın ya? Anneme bakar mısın? Hala yanan közleri şeyleri söndürüyor ya. Ya o yirmi dokuz tane filan inek var, daha kalanlar burada on bir on iki tane. Gerisi nereye gitti, ne yaptı, nerede yandı? Birkaç tanesinin ölüsünü orada bulduk, gerisi nerede bilmiyoruz şimdi.
Ne oldu?
Şeyimiz. Keçiler de yanımdaydı orada. Alevlerden iyi kötü kaçtık. İki tane şey, bir tane ufacık bir oğlan doğdu benim yangında. Şey toprağın arasında buldum ben yangın bittikten sonra toprağın arasında o kendinden geçmiş, onu buldum. Buzağlarım vardı benim, buzağlarımı bir tarafa götürüyorum, bir taraf yanıyor. O taraftan kucaklayıp o tarafa, en son evin içinde ölürse dedim. En son ölürse evin içine aldım buzağları da boğularak ölsünler dedim. Annem evin içini söndürüyor. Babam buraları söndürmeye çalışıyor. Evlerin yarısı yanık zaten. Evleri babam söndürmeye çalışıyor. Ben alevlerin içindeyken zaten babam annem hepsi öldü dedim alevler üstüme geldiğinde. Ben bunlara ulaşamadım, hepsi öldü dedim. Yarım saat orada alevlerin içinde kaldım. Bir geldim baktım, bir de o evi söndürmeye çalışıyor. Kollarımız bacaklarımız, şunlara bak, her yerim yanık, her yerim yanık. Kollarım bacaklarım her yerim yanık. Ya önemli değil, şunları kurtardık ya, başka hiçbir şey istemiyorum ya. Şunları kurtardık ya, araba yanmış, ev yanmış, hiç umurumda değil ya. İyi ki de kaçmamışız ya. Kaçmayıp da sağ kalan abi insan çok nadir oldu ya. Çocuklarım, buzağlarım, yavrularım onlar. Onları ben zar zor aldım. Zar zor aldım içeriye. Artık tükendik vallahi, söyleyecek sözüm de kalmadı, diyecek bir şeyim de kalmadı. Bilmiyorum şu saatten sonra artık nasıl ahır yapacağız, yer yapacağız. Burası sera, burası sera ya. Bildiğin sera burası. Seranın içine kattık biz hepsini. Seranın içindeydi artık. Ha işte nasıl bakabiliyorsak siz görün artık, bir şey demiyorum. Yok hiçbir şey, hiçbir şey söyleyecek bir şeyim yok ya. Hayat bundan sonra başlıyor işte. Yangın geçti bitti. Yangından kurtulduk derken sevinirken şimdi ne elektrik ne su ne bunlara. Benim yüz yirmi yüz o şey bin iki yüz bin üç yüz tane balyam yandı. Benim dört beş ton yemim yandı. beş altı ton buğdayım yandı. Bütün ambarlar, her şey, kendi yiyeceğimiz içeceğimiz de yandı. Her şeyimiz yandı şimdi. Esas biz yangını atlattık diye sevinirken bak bugün üçüncü günü, ben üç günden beri ayaktayım. Şimdi esas şimdi başlıyor mücadele. Biz neyi nereden nasıl toparlayacağız, nasıl yapacağız şimdi?
Ondan sonra şey, ondan sonra bir baktık bu doğmuş.
Adın ne? Oy.
O kadar hayvanımızı kaybettik ama bu yangın esnasında doğdu işte. Bu çocuğumuz doğdu. Onun adını da Mucize koyduk.
Yok, bu abi değil. Bu abi değil.
Burada normal yapmaya
Ve bak şunlar cehizlik çaydanlığımızı. Şunun ikisi. Saat on gibi bir baktık, alevler her tarafı sardı. Askerler geldi, ineklerinizi kesin, canınızı kurtarın teyzem, dayım dedi. Gidin dedi ya, gidin buradan dedi. Canınızı kurtarın dedi. İneklerin iplerini, yularlarını kestik bıçakla. Ondan sonra kaçtık gittik Adana'ya. Ay çok kötü, çok kötü. Hiç anlatamam yani. Gözyaşlarım bunlar trende.
Ev artık kullanılamaz halde.
Evet, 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 çok çok, çok zor. Allah kimseye yaşatmasın. Bir daha da göstermesin Rabbim. Ev yaptıralı yirmi beş sene oldu. Önce altta oturuyorduk. Sonra üste çıktık. İşte yirmi beş sene ne oldu.
Ne zorluklarla yaptınız peki?
Aba yoksuzluğuyla, malcılığıyla, malları güdecek, satacak diye.
Şimdi böyle görünce
Ay çok kötü. Allah kimseye göstermesin böyle halleri. Yıllarda biriktirdiğimiz, emek verdiklerimiz hep gitti yani.
kül oldu.
Evet, kül oldu, kül oldu. Külünü gördük. Canım sağ ya. O, en çok ona seviniyoruz. Ne mutlu bize yani canımız. Kaybımız yani olmadı, ölümümüz olmadı. Çaydanlık, çaydanlık aldım. Bunda kahvaltı yapmak için yaparım diye sevincimle almıştım. Hepsi kayboldu. Yiyeceğimiz, içeceğimiz şeyler hep kül olmuş. Yok, çeyizimdeki şeyler işte bunlar. Hepsi yandı. Merdanelim vardı aşağı birinci katta. Onların hep kül oldu gitti. Bekarlığımın, gençliğimin, orada annemin babamın yerinde çalışıp e, yuva kuracağım diye öteber aldığım eşyalarım hep kül oldu gitti. Yandı.
Beş ton buğdayım, yiyeceğim, içeceğim, tohumluğum buydu. Hep yandı. Hemen
Tamam işte Marmaris'te buluşuruz. Ben çıkacağım buradan. Ee, buradaki arkadaşlara şeylere anladım, anladım.